Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda yine Muhammediye isimli eserden devam edeceğiz. Dün akşam Tevbe kapısının kapanması olayına gelmiştik. Yine kıyamet alametlerindendir ve kıyametin büyük alametlerindendir arkadaşlar. Konumuz tevbe kapısının kapanması. Evet, konuya şöyle başlamadan önce yayınımızı bir beğenelim inşallah. Beğenmeyen hiç kimse kalmasın. Şimdi de tevbe kapısının nasıl kapanacağını dinle. Bu İbn Abbas radıyallahu anhüma'dan rivayet edilmiş ve her tarafa yayılmıştır. Öyle bir hadis var ki bu hadisi herkes işitmiştir ve herkes rivayet etmiştir diyor. İbn Abbas şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tevbe kapısı güneşin battığı yerin arkasındadır ve yeri bellidir demiştir. O kapının iki kanadı vardır. Cenab-ı Allah o kapıyı inci ve yakutlarla süslemiştir. Bu kapı o kadar geniştir ki yürük bir atlı bir kanadından diğer kanadına ancak 40 yılda yetişir. Allahü Teala alemi yarattığından beri bu kapı açık durur. Ta güneşin batıdan doğmasına kadar açık kalır. Güneş batıdan doğduktan sonra arkadaşlar bir daha tövbe kalkıyor yeryüzünde. O yüzden henüz o günlere gelmeden önce ve tabi ölmeden önce de bol bol tövbe edelim. Her gece yatağa yatmadan önce tövbe etmeyi unutmayalım. Yani Estağfirullahel azimel kerimellezî la ilahe illahu el hayyel kayyume ve etûbü ileyh demeyi ihmal etmeyelim. Eğer bir kimse nasuh tövbesi ile tövbe ederse onun tövbesi o kapıdan girer. Nasuh, samimi ve yürekten sıdku hulusa malik demektir. Bunun Mevlana Hazretlerinin Mesnevi'de anlattığı gibi şöyle bir hikayesi vardır. Nasuh adında bir adam vardı. Bu adamın şekli ve sesi kadın gibiydi. Bunu istismar ederek kadınlar hamamında dellallık etmeye başladı. Birkaç kere tevbe etti ise de yine bozdu. Bir gün hamama padişahın kız kardeşi geldi. Kıymetli bir mücevherini kaybetti. Hamamdakilerin hepsinin üzeri araştırılmaya başlandı. Nasuh bundan o kadar korktu ki bir köşeye çekilip Cenab-ı Allah'a tevbe etmeye başladı. Tam kendisine gelmeye bir kadın kalmıştı ki mücevher bulundu. Nasuh da tevbesini tutarak bir daha o tarafa adım atmadı.
İşte böyle samimi ve canı gönülden yapılan tevbeler ancak bu kapıdan girer ve Allah-u Teala tarafından kabul edilir. Ashabtan Muaz bin Cebel radıyallahu anh nasuh tövbesi nedir diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sordu ve bunu açıklamasını istedi Peygamberimizden. Efendimiz de ona şöyle dedi. Bir kimse günah işlese de günah işlediği gün Allah'a yalvarıp ah etse, ağlasa, yakarsa, affedilmeyi dilese, o günahı da ömrü boyunca bir daha hiç işlemese, işte o kimsenin tevbesi makbul olur dedi. İnsanların hali şöyledir ki, ayla güneş batıya dolanıp da bunlar batıdan doğunca tevbe kapısı kapanır. Öyle ki yapısı bile kaybolur. Bu kapandıktan sonra artık tevbeler kabul olmaz. Tevbe hiçbir taraftan bu kapıya yol bulamaz. Yani tövbe kapısına hiçbir şekilde o tevbe ulaşamaz. Etmiş olduğumuz o tevbe duaları ulaşmaz. İnsan ve cin ne kadar amel etse, ne kadar hayır ve hasenat işlese, eğer o kapı kapanmadan önce tevbe etmemiş ise bütün hayırları boşa gider. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Güneş dönüp de batının bir ucundan doğunca bunu gören bütün insanlar iman ederler. Allah Allah. Ancak Hak Teala bunları asla kabul etmeyecektir. Bakın, burası çok ince bir nokta. Güneş batıdan doğacak ve bunu gören birçok insan imana gelecek. Çünkü korkacaklar. Allah-u Teala'nın göstermiş olduğu bu azamet ve kibriyadan korkacaklar ve insanlar iman edecek. Ama işte o zaman diyor Allah-u Teala asla bunları kabul etmeyecektir diyor. O yüzden o günler gelmeden arkadaşlar iman edelim. Yani Allah'ı inkar etmenin hiçbir anlamı yok. Eğer bizi izleyen kardeşlerimiz arasında da şüphede olanlar varsa hemen bir tövbe edin, 2 rekat namaz kılın, tövbe namazı ve Allah-u Teala'ya tam kalpten samimi bir şekilde iman edin ve göndermiş olduğu bütün peygamberlere ve tabii ki de son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman edin. Yani kelime-i şehadet getirin ve imanınızı tazeleyin. Zira bu iman ihtiyari, isteğe bağlı değil, ızdırari yani mecburidir. Çünkü korktular, korkunca da iman ettiler. Ama işte Allah katında bu Geçmeyecek o gün. Cenab-ı Allah bu hususta şöyle buyurmuştur. Bakın burası önemli. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا قَالُوا آمَنَّا بِاللّٰهِ وَحْدَهُ وَكَفَرْنَا بِمَا كُنَّا بِهِ مُشْرِكِينَ فَلَمْ يَكُ يَنْفَعُهُمْ إِيمَانُهُمْ لَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا سُنَّةَ اللّٰهِ الَّتِي قَدْ خَلَتْ فِي عِبَادِهِ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْكَافِرُونَ. Sadakallahu azim. Artık o çetin azabımızı gördükleri zaman Allah'a inandık ve ona ortak koştuğumuz şeyleri inkar ettik derler. Fakat azabımızı gördükleri zaman imanları kendilerine bir fayda vermeyecektir. Allah'ın kulları hakkında süregelen adeti budur. İşte o zaman kafirler hüsrana uğrayacaklardır. Mümin Suresi 84-85. Hazreti İsa aleyhisselam cihanın fırkalara ayrıldığını görünce Medine şehrine gitmek üzere yola koyulur. Aynı zamanda Araplardan bir hatun alır ve kızları olur ve orada 40 yıl kalır. Ruhullah olan Hazreti İsa ölünce şunu bil ki ey İsa, nefesli okuyucu, onu Peygamberimizin türbesine ve Hazreti Ömer'in yanına defnederler. Yani Hazreti İsa tekrar yeryüzüne gelecek ya, kısa bir zaman hayatta kalacak, peygamber olarak gelmiyor. Fakat Hazreti Muhammed ümmetinden bir uyarıcı olarak geliyor arkadaşlar. İşte o zaman vefat edecek. Tekrar vefat edince de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına defnedilecek. Bu birçok rivayette de geçer bu arada. Burada İsa nefes tabiri tefeül, hayra yorma tariki iledir. Maksat Allahü Teala seni İsa'nın nefesine mazhar etsin demektir. Mehdi de Çin iline gider. O da orada evlenir. Bir oğlu doğar, bu da evlatların sonuncusu olur. Oğlununsa kızı olmaz, tek başına kalır. Bunun üzerine dünyaya kısırlık illeti yayılır. Bundan sonra dünyaya çocuk gelmez. Bu sebepten dolayı ehli iman tükenir, mümin kalmaz, artık doğum olmaz. Olmadığı için de çocuk tükenir. Mehdizade ve zamanının müminleri tükenince kalanlar insan suretinde hayvanlar olur. Yani hayvancılık ve canavarlık karakterleri onlarda zahir olup sırf şehvet peşinde koşarlar. Yani bütün hayvani içgüdüler ortaya çıkar o kalan nesilde. Akıl ve nakilden hariç olup Allah'ın emirlerine riayet etmezler. Helal ve haram kaydında olmazlar, umurlarında olmaz. Kıyamet de işte bunların üzerine kopacaktır. Alem harap olur, dışı içine ters döner. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Kabe, Kur'an. Kur'an'ın yazıları silinecek diye hep böyle duymuşsunuzdur ya eski büyüklerden. İşte Kabe yıkılacak, bazı hadisler de var bu konuda. Ahir zamanda kıyamet alametleri döneminde, yani müminler dünyada kalmadığı zaman, işte o çok tehlikeli bir dönem var. O sürece geldik. Orayı anlatacak bize bundan sonraki dersimizde. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum kısmına konuyla ilgili bir yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Hepinizi davet ediyorum arkadaşlar. Hepinizi de bekliyorum. Abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.